Oy! Oy! Evet.
Tamam, mid gelemez değil mi bana?
Yok yok, mid gelemez.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Main last.
Gördün mü Sami vuruşu beni?
Inside, inside.
Son otuz saniye.
Bir tane attı abi.
You can come.
Ali sen ne yapıyorsun Ali? İçeri girip bize smoke atıyor pezevenk ya! Ya bu hareket değil Ali! Oğlum sen hasta mısın a**ına koyayım?
Yok. Allah çok şükür. Ya böyle install atar, bu da üç yüz altmış hertz farkı.
Atamadım Ferit, biliyorsun değil mi?
Neyi atamadın? Aa!
Adam aldı abi işte.
<laughs> Çocuğu.
<laughs> Onda da üç yüz altmış vermiş abi, yapacak bir şey yok.
Jet.
One enemy remaining.
City.
City'de hızlı defuse.
Last player standing.
Aptal ya, yemin ediyorum aptal.
Tepesinde.
Elbow, elbow, elbow. Benim lan.
Bastım ya.
Sadece sarmallarını çalıştır. Üstüne puşlarlarsa bakacağım.
Niye oldu? Duvar zaten bokumsu da.
Ya nasıl vuramıyorum ki, anlamıyorum ya.
Oy! Oha!
Ne?
Çıkardı al.
Nasıl ya?
Go coming, coming B, coming, coming B.
Swarm grenade out.
Window. City.
Spike down C.
Görüş sağlıyorum. Bana avcı derler.
Evet, bir klibimiz var gibi sanki.
Düşman kaldı. Spike
Ace sal kanka, Ace sal kanka.
Bela.
Hepinizi delip geçerim.
Spike A'da görüldü.
Kanka pikle, ben ona göre atayım trapleri ya.
Atmıyor.
Ay.
Oy, karbon attım. Helal lan. Helal lan.
Mid ikisi de mid.
One enemy remaining.
Mid sana geliyor. China, China sana geliyor, China.
At oğlum ace'i. Yoksa ben...
Ay.
Helal lan sana.
You should have seen your faces. Çanta yolda. Çanta yolda.
Ne? Ne? Nasıl ya?
Bakın şimdi. Ah! Ah! Sobe.
Ha?
Işığa gömül. Dolduruyorum. Temizliyorum.
Üç. Bir düşman kaldı.
Good job.
Ferit burada vurmuyorum, gel ace'ini al.
Yük kalmadı ki. Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Gel bir de heal.
Pizza var, pizza. Bir tanesi iki, bir pizza, pizza, pizza hala.
Abi
Pizzadan attım. yüz on dört.
Player standing. One enemy remaining.
O ne? O ne?
You will not kill my ally.
They will cower. One enemy remaining.
Helal be.
Aa, ben ex mi atmışım?
Fire in the hole!
Party's over. One enemy remaining.
Yalancı yapmıyorlar ya kanka. Bunlar hep bundan dolayı oluyor. <laughs> Ay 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 bro.
What? How do you lose this? Ja pierdolę.
Eyvah. Aa! Koruyun lan beni. Koruyun. Allah! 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 <laughs> Allah Allah diyerek öldüm.
Ya abi yemin ederim ya.
Spike A'da düştü.
Aaaa!
Spike bende.
Nereye gitti lan o? Heaven altı, Heaven altı. Heaven altı.
Aa bir dakika bir dakika çok kötüyüm. Çok kötü oynadım. Bir dakika bir dakika bir şey oluyor bir şey oluyor bir şey oluyor benim bilgisayar. Benim bilgisayar vallahi kura... Ee... Ben mikrofonu bir kapatıyorum.
Careful mid.
I think T J.
Can you heal?
Adam beni ikinciye vurdu. yüz otuz altı vurdum bir içe. Adam beni karısı yaptı. Tövbe tövbe.
Kanka
bu çocuk ne yapıyor lan? Koyarım.
Spike yerleştirildi. Spike B'de düştü.
Nice guys. Let's go.
Mal. Long'ta. Ali'nin önünde bir yerde o. Aynen.
Ya Allah beni, Allah beni.
Çanta yolda. Çanta yolda.
B step, B step, B step, B step. Don't pick. Okay, don't pick.
Then retake a lot. Did they force or not? Let's go.
İşi bitti.
Arkanda galiba. Biri daha var orada.
Biliyorum.
Joy vurdun orada bu arada.
Düşman kaldı. Üçü bir yerde. Rica ederim.
Oy.
Helal.
Çok kova ya. Yok mu over değil ya.
Oy.
Yapma.
Spike A'da düştü.
Nice, nice, nice.
Uy.
Adam A'dan attı ya.
Kimi dostlar? Spike yerleştirildi.
Oha!
Evet, tam olarak bot.
Çekilin yolumdan.
Benim cross'um benden.
Slow atayım ona.
Deneyelim.
Ben şey, Kamerayı şuraya atar mısın?
Ben C'ye bir ok atıyorum.
Kamerayı şuraya atar mısın?
Atayım. Bu da C yok arkadaşlar. Bunu da öğrenin.
Revealing area. Right here.
Tam kafadan.
Gel gel. Chat geldik yardıma.
Yavaşsın. Üç, bir düşman kaldı.
Bravo lan.
Ama takım da
Simiş. Şu vuruşu izlet kanka bura.
Tamam izletiyorum kanka.
İzlettin mi kanka? Kanka bunu izlettin mi bura?
Yat oğlum.
Yet otuz bir kanka orada.
Rakip öldürüldü.
Gerçekten sinir oldum ya.